Birinci bölümünde hani böyle kasılmaya çalışıyorduk ya, böyle ev yapmıştık kendimize, bir tane maden yapmıştık. O seriye devam ediyoruz. Devam et diyoruz. İskeletler miskeletler gelmeye başlamış. Ben hemen şöyle uyuyayım arkadaşlar. Aynen uyuduk. Sen şunu at bakayım. Şunu atalım. Bu bakır külçesini de arkadaşlar ilk bölümden yapmıştık. Küçük bir ev ve maden, Minecraft küçük bir ev ve maden videosundan görebilirsiniz onu da. Bunu nasıl aldığımı da. Bugün arkadaşlar bu evi geliştireceğiz. Baya baya geliştireceğiz. Yani güzel bir şey çıkarmaya çalışacağız ortaya. Şimdilik böyle dandik püstük bir şey. Farklı farklı odunlar kullandım. Çok kötü. Amacımız bir tane çit bulmak. Arkadaşlar bu arada AFK indirmedim. Haberiniz olsun. Google diyorum ya. Apple Store muydu onun ismi? Neyse ben size gösteririm. Şeyinden yüklediğim yerden Google'dan yüklemedim. Yani Minecraft AFK yüklemedim, haberiniz olsun. Burada madenimizde ben arkadaşlar en sonki hayalim benim demir farmı yapmak. Ama demir farmı için neler gerek neler. Şu an bir sürü fakirliğimiz var. Bir sürü karnımız acıkabiliyor. O yüzden ben şöyle arkadaşlar, şöyle karnımız acıktığı için ben şöyle biraz koyup karnımız acıkmıyor ama acıkma anlamında dedim. Burada maden evi yaptık kendime. Oyunun sesi bayağı geliyor. Ben oyunun sesini kısıp geleyim hemen. Arkadaşlar müziği kapattım direkt. Müziksiz Minecraft çok büyük oluyor. Aslında müzikli daha güzel oluyormuş lan. Şu an ses 50'de. Yani 50 güzel, 50 güzel. Bilgisayarda kapatmıştım sesini. Bilgisayarda da 50'ye getirdim zaten. Arkadaşlar bu şeyi bir tane çatı katı yapacağız. Çatı katında tabii ki çitler olacak. Çitsiz çatı katı olmaz. Hadi bir daha bakır külçesi. Hadi. Hadi. Hadi yapabilirim. Hadi. Oh, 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 oh. Yok, yok artık yok. Hayır hayır, ben onunla savaşamam. 3 kat.
Yan yan. Öl öl öl, bir türlü ölmüyorsun. Mızrağını alabilir mi ki? Çık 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 çık. Hop. Bir şamar. Bir de tokat. Oldu. Ay mızrak gitti ama ya. Boşuna mı dövüştüm ben o kadar? Tabii ki de. Ne? Alamıyorum ya. Keşke şöyle alsaydım da şu domuza dövüşseydim. Ama ben domuz orada mıydı ki? Bilmiyorum. Bende taş var mı? Yok, hiç yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8 tane taş toplayacağım. Baya baya demir gerekiyor. Şunu kapatabilirsem. Baya baya demir de gerekiyor arkadaşlar. Vallahi demir gerekiyor. İnanmazsanız yani koyarım. Oradan o videoyu çekmedim daha ama koyacağım. Allah. Şeyim kırıldı. 8 tane topladım ama şeyim kırıldı. Ondan ben buradan gidiyorum. Baba baba. Madene hoşça kal diyelim. Bay bay. Bebe. Madene hoşça kal dedik. Karnım acıktı. Uy, ben eskiden bir sürü yemek toplamışım. Lütfen bir açlık çubuğu doldursa da bir işe yarıyor aslında. Hop, bir bu. Bir bu. Bir de bundan yapalım. Bu iş bitiyor game. Bir de benim zırhım vardı. Aa, zırhım kırıldı. Onlar yedek arkadaşlar, az önce yaptıklarım. Keşke bir tane köpek ayarlayacağım ben kendime. Ben dünkü videodan beri hiç kasmadım, haberiniz olsun. Yani sıfır hali. Dünkünden sıfır hali. Görünümüne bakacağım. Kule. Bence kule gibi bir ev yapsaymışız daha iyi olurmuş. Camsız ev olmaz. İlk önce onu söyleyeyim. O yüzden azıcık topla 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 kum topla. Böyle bir geliştireceğiz arkadaşlar. Böyle bize yetmez. Böyle bize yetmez. Ama önceki Minecraft sunucumdaki oyuncu ne olmuştu? Hiç yardım istemiyordu.
Ama yardım etmiştim çünkü ortada öylece kalıyordu. Girdi. Kum attı mı? Kum attı mı? Koy. Şunu kumu pişirince arkadaşlar ne oluyor? Tabii ki de cam. Bunu bilmeyenler için söyledim bu arada, haberiniz olsun. Bu video ya 15 dakika çalışacağım. Daha uzun da çekebilirim. Hadi oldum cam. Cam. İnce cam yapmayacağım ama hop. İkinci cam geldi. Hop. Piş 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 piş. Odun toplayacağım, hadi hadi. Hadi yaparsın o. 3 tane. Şimdi ben şuraları kıracağım. Şuraya kırdım. Bir tane cam buraya. Bir tane cam buraya. Şuraya kırdım. Şunu aldım. Bir tane cam şuraya. Bir tane daha alayım. Şuraya kırdım. Şuraya bir tane cam. Uy, evi geliştirmiş olduk. Yemek ve oduna ihtiyacım var. Bu kadar. Sen dışarıda nasıl? Ha şey var ya. Elindeki ne? Yes. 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 Uy. Arkadaşlar bu benim hayalimdi. Hayalim gerçekleşti. Bir tek yemeğe ihtiyacım var şu an. Gel bakayım seni ben keseyim. Hop kestim. Artık yemeğim çok var dermişim. Hayır, yemeğim az var. Şu domuzu da kesersem. Domuz eti haram ama şu an oyundayız arkadaşlar. Oyunda haram değil. Gerçek hayatta haram. Bir de odun toplayayım. Odun çok gerekiyor. Yani Minecraft'ın her kısmında odun gerekecek. Haberiniz olsun. Şöyle topladım bir sürü odun. Bir stek odun toplayayım bırakayım bence. Aynen bir stek odun toplayayım bırakayım. Şöyle kazıyım. Kaz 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 odun kaz. Hop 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 hop. Bir stekten fazla topladım, tamam. Bu kadar odun bana yeter. Şimdi o bakır külçesi çıkmış. Bakır külçesi çıkmış. Yes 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 yes. Burada da kendim müzik yapayım. Arkadaşlar müzik koyayım ama kendim müzik yapayım. Bir tek yemeğe ihtiyacım var.
Tavuk eti yemem. Açlık veriyor. Karnımı doyuruyor ama açlık veriyor. Bu arada arkadaşlar, çatıyı neden yapıyorum? Buradan gün batımını izlemek için. Aslında eğilirken düşmüyoruz. O yüzden çatı katına bir şey yapmamıza gerek yok. Uy, mis gibi. Arkadaşlar, gün batımını izleyin. Mük. Tabi gece olurken mük şey oluyor. 5 dakikamız kalmış arkadaşlar bu video bitirmemize. Çünkü bu video 15 dakika olacak. 5 dakika olmuş. Arkadaşlar, ben biraz kasınıp geleyim. Arkadaşlar, bu video bu kadar. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu video bu kadar. Bay bay. Görüşürüz. Hoşçakal.